Kitabın kenar ölçülerini düşünelim. Bir tane boş bir Photoshop dosyası açalım. Santimetre cinsine geçelim. Mesela kitabın kenar uzunluğu nedir? Yaklaşık 13 santimetre falandır. Yani küçük bir kitap düşünün. 13 santimetre bir kenarı. Arka kapak da 13 santimetre açılmış halde düşünün. Ne yapar? 26 santimetre. Kitabın kalınlığı da 1 santimetre olsun. O zaman genişliği ne yapıyorum? 27 santimetre. Yükseklik kaç santimetre olur? Genelde işte 18-19 santimetre civarında olur. Küçük kitaplarda. Bunu da 19 santimetre diyelim yüksekliğini. OK diyelim. Şu şekilde kitabı oluşturduk. Tabi kitabın ölçülerini almamız lazım. Bunun için cetvel kullanacağız. Cetveli ekleyelim. Rulers, bakın View'da Rulers var. Ctrl R kısa tuşu. Eklediğimizde bakın ne yapıyor? Şuraya cetvelimizi ekliyor. Şimdi arka kapak için bir pay ayıralım. Kaç santimetreydi arka kapak için? 13. Bakın tam 13'e geldim, bıraktım çizgiyi. Buraya bir mavi küçük açık mavi bir çizgi oluşturdu. Geliyorum. Cilt payımız neydi? 1 santimdi değil mi? 2 santim olsa daha iyi olurmuş. 1 santim de buraya bıraktık. 13 santim de ön kapak için ayırdık. Tamam mı arkadaşlar? Cetveli bakın nasıl kullanıyoruz. Alttan tutup üstten yandan tutup çektiğinizde bize kılavuz çizgiler oluşturuyor. Tamam mı? Tasarımı kolaylaştırıyor bu. Şimdi kitap için bir kapak hazırlayacağız. Bir resim işleyelim. Hangi resim işleyelim? Mesela şu kolay işlenir. Şunu alalım. Bu arabayı seçelim buradan. Toleransı biraz artıralım bakın. İyi seçmedi. Toleransı %30 yapalım. Shift'e basılı tutup şuralarda ekleyebilirsiniz bakın. Shift'e basılı tutup şu şekilde o seçilmeyen yerleri seçilmiş gibi ekleyebilirsiniz. Şu şekilde fena değil arabanın kesimi. Select Inverse diyelim. Sadece arabayı seçtik. Şurada da bakın ufak tefek hatalar var. Bunları daha sonra silgiyle temizleyebilirsiniz. Ctrl C dedik. Arabayı kopyaladık. Ctrl V deyip buraya arabayı yapıştırdık. Tabi arabanın boyutu çok fazla. Buradan küçültmek olabilir ama ilk başta yani şurada ana sayfada resmi küçültürseniz daha etkili olur.
Bakın şu köşeyi seçtim. Köşeyi seçtim. Şu şekilde küçültebilirim ama genişlik ve yükseklik eşit oranda küçülmeyebilir bu araçla. O zaman ne yapacağız? Geri alalım. Geri alalım. Şurada genişliği ve yüksekliği birbirine bağlayan bir araç var. Zaten zincir işareti. Bunu işaretleyelim. Şöyle tuttuğumuzda bakın genişlik ve yükseklik aynı oranlarda %74, %74 düştü. Bunu arabamızın kapağına sığacak şekilde küçültelim. Kitabımızın kapağına. İsterseniz şuraya biraz taşırabilirsiniz. Yani şöyle cildin şurasına taşırabilirsiniz. Ya da iyice küçültüp sadece ön kapakta olmasını sağlayabilirsiniz. O size kalmış. Hafif şöyle yapabilirsiniz mesela. Ben şöyle yapayım. Tabii biz burada kitabı tasarlıyoruz ya, haftaya ödevi yaparken bunun aynısını tasarlamayın. Yani başka fikirler düşünün, tamam mı? Şu şekilde arabayı buraya yapıştırdık. Arabaya gölge de ekleyebilirsiniz burada. Ama önce bu küçültme işlemini bitirmemiz lazım. Tekrar şuraya tıklayalım. Diyor ki bu yapılan işlemi kabul ediyor musun? Küçültme işlemini. Apply diyelim. Uyguladık. Arabamızı buraya küçülttük. İsterseniz arabaya gölge ekleyebilirsiniz. Şuraya çift tıklayın. Az önceki yöntem. Mesela şuradan drop shadow dediğimizde bakın ne yapıyor? Arabaya bir gölge ekliyor. Daha güzel oluyor. Ya da arabaya şey yapabilirsiniz. Farklı mesela inner shadow üst kısımlarda etkileniyor. Outer glow, şuralara bakın hafif beyaz bir renk ekledi gölgenin dışına. Bunları deneyerek bir efekt ekleyebilirsiniz. Ben şimdilik sadece drop shadow diyeyim. OK dedim. Efektimi ekledim. Şimdi kitabın rengini belirleyelim. Kitabın rengi içinde <clears throat> ya background üzerinde çalışın ya da yeni bir katman açın. Katmanları tabi isimlendirebiliyorsunuz. Ondan da bahsedelim hemen. Mesela şu layer 1'e iki kere tıklayın. Normal dosya ismi gibi. Buraya katman ismi verelim. Otomobil olsun katmanın ismi. Şimdi bu layer'ın ismini değiştirdik. Şimdi de yeni bir layer ekleyip new layer diyorum. Bakın şurada küçük bir ok işareti var. Buna tıklayın. New layer deyin arkadaşlar. Yeni bir katman oluşturun. OK dedik. Katman arabanın üstünde bakın. Bunu arabanın altına alalım. Background'un üstünde boş bir layer. Bu layer seçiliyken şuradan şu şekilde tüm ekranı kaplayacak şekilde seçtik. Şimdi de bunu isterseniz şuradaki gradyenle doldurabilirsiniz. Gradyen şu anda bakın mavi beyaz ayarlı. Şu şekilde tutup çektiğinizde mavi beyaz yapması lazım. Bir saniye. Şimdi renkleri sağlamak için şuradan mavi beyazı seçiyoruz. Tutup çekelim. Ne yapıyor bakın.
Çektiğim yönde beyaza doğru açılıyor. İsterseniz tam tersini de yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde bir şey veya üstten alta yapabilirsiniz. O sizin tasarımınıza bağlı. Ya da tek renk kullanabilirsiniz burada. Mesela şu paint bucket'a geçelim. Bir şöyle biraz koyu bir sarı seçelim mesela. Burayı dolduralım. Tabi geri almamız lazım. Çünkü sadece benzer renkleri algılıyor. Şuradan sadece renk geriye gittik. History'den. Full sarı renkli doldurduk burayı. Üste bir mesela şerit atabilirsiniz kitabın ismini yazmak için. Şuradan sıfırdan başlayalım. 1,5 santim boşluk bırakalım. Gelelim şuradan 2,5 santim veya daha fazla. 3 santim kadar bir kitabın ismi için şey dolduralım. Seçimi iptal edelim. Ctrl D ile. Şu bölgeyi seçelim. Bu cetvel bakın bize nasıl faydalı oluyor seçerken. Kendisi otomatik yapışıyor. Şuradaki noktalara otomatik olarak yapışıyor. Burayı da farklı bir renkle dolduralım. Şuradan rengi değiştirelim. Bakın siyah doldurduk. Ya bu basit bir tasarım. Siz daha farklı şeyler deneyin. Mesela arabaya filtre uygulayabilirsiniz. Arabaya katmanına gelip şurada çeşitli filtreler var. Şu filtre galeriden gidelim de daha iyi görün. Arabanın bulunduğu katman mesela. Çeşitli filtreler var. Bunları uyguladığınızda araba mesela şu şekilde yapabilirsiniz. Veya şu şekilde yapabilirsiniz. Burada bir sürü filtre var. Bu filtreleri tek tek anlatmayacağım. Tamam mı? Mesela şu şekilde çizim gibi olabilir. Şu da olabilir mesela. Bunların tabi şurada ayarları var. Bu filtreleri uygulayarak şey yapabilirsiniz. Arabaya da efekt verebilirsiniz. Tamam mı? Ya da arabaya maske uygulayabilirsiniz. Maske uygulayalım hemen küçük bir tane. Maske uygulamak için şurada maske ekleme seçeneği var. Tıklayalım buna. Arabanın katmanı seçiliyken bak. Şu maske katmanını seçin. Maske katmanını seçtikten sonra gradyeni seçin. Siyah beyaz olarak ayarlayın gradyeninizi. Şu şekilde tuttuğunuzda arabaya bakın ne yapıyor? Ne yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle yaparsak daha iyi olur. Arabanın altını yumuşaktan serte doğru bir efekt ekliyor maske. Maske ekleyebilirsiniz, filtre ekleyebilirsiniz, tamam mı? Bu tamamen serbest. Ben şimdilik eklemeyeceğim. Disable Layer Mask diyelim. Bunu iptal edelim. Yani o efekti iptal edelim. Normal efektimiz olsun. Kitabın ismini yazalım şimdi. Ne olsun kitabın ismi?
Araba kiralama.
Arabayla alakalı bir şey olsun değil mi? Oğlum araba kiralamayla ilgili kitap mı olur lan? Başka bir şey olsun. Alıp satımla ilgili kitap da olmaz.
TR Tuning olabilir bak. Tabi yazı rengimizi değiştirelim de. Ne yapalım?
Yeşil iyi
Sarı da olabilir. Çünkü kitabın kapağı sarı ya. Kırmızı pek uygun düşmez ya buraya.
Lacivert var.
Ne olsun? Tabi yazı şeyini de değiştirmek lazım. Bu font tam uygun değil. Şurada çeşitli yazı fontları var. İşte font eklemeyi biliyorsunuz değil mi Windows'a? Yeni font da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir şey seçelim. Çok da önemli değil. Her yönüyle tuning mi olsun? Oldu mu tuningçiler? Arabayla ilgilenen arkadaşlar oldu mu tuning? Şimdi tabi yazı fontu biraz iyi olmadı da yine ben bunu kullanayım. Pis iğrenç bir yazı fontu oldu, olsun. Şuna mesela drop shadow, bevel emboss ekleyip yazının biraz kabarık görünmesini sağlayabilirsiniz. Burada tam görünmüyor. Şu boyutu biraz büyütelim, tam görünsün. Yani yazıdaki efekti görün. Hatta az daha büyütelim. %125 yapalım. Yazı katmanı seçili. Çift tıklıyorum. Şunu aşağıya çekelim şöyle. Mesela drop shadow etki etmiyor çünkü arka fon siyah. Shadow rengini değiştirebilirsiniz şurada. RGB kanallarını kapatarak değişebilirsiniz. Ya da şuradan bakın red, green, blue değiştirebilirsiniz. Ben shadow kullanmayacağım. Tekrar tıklayalım da. Inner shadow mesela bakın yazıyı ne yapıyor? Outer glow olabilir. Şunu bir uygulayalım. Bevel emboss, outer glow olabilir. Biraz düşürtebiliriz değerini. Opasitesini hafif azaltalım. İşte şunlarla bir yazıyı hafif değiştirmenizde fayda var. Okey diyelim. Şuraya kitabın yazarını yazalım. Kim olsun yazarı? Yazı fontunu küçültelim şuradan. 12'ye getirelim. Biraz küçük oldu. Yazının rengini değiştirelim.
Lacivert yapayım.
Lacivert iyi olur tabi. Sarının üstüne gidebilecek en uygun renk. Zeki şöyle istersen yazıya biraz efekt verelim. Bak bu şeyi de kimse yapmaz.
Hocam boş kalmadı ya. Sarının üzerine Kırmızı lacivert.
Kırmızı iyi olmaz ya. O boğar onu. Şimdi zaten şu arabanın rengini yanlış seçmişiz.
Hocam araba kırmızı.
Lacivert bir araba seçseydik tam uyacaktı.
Hocam aşk olsun, buradan mesaj veriyorsunuz.
Tamam. Şimdi bakın burayı tamamladık. Yani ben efekt falan kullanmayacağım. Siz buraları daha güzel tasarlayın. Tamam mı? Mesela internetten birçok resim indirip bunlara maskeler uygulayın. Bu kadar basit yapmayın yani işi. Aynı mesela şu her yönüyle tuning'i şuraya yatay olarak yazalım bir de. Tamam mı? Bunun için hemen şöyle bir tuning diyelim. Biraz boşluk bırakalım. 2009 yılındayız değil mi? 2009 diyelim. Yazıyı döndürelim. Yazıyı döndürmenin birçok yolu var. Birincisi şuradaki döndürme aracını kullanmak. Bakın şu şekilde 90 derece döndürebilirsiniz. Bir tane de şimdi döndürme yöntemlerinden biri şu demiştik. Tamam. Bu şekilde 180 derece döndürürsünüz. Pardon, 90 derece döndürürsünüz. Olur biter. Don't apply diyelim. İkincisi ise şu. Şuraya tıklayalım. Şuradaki döndürme aracı. Buna 90 yazalım. Bakın ne yaptı? Şu şekilde döndürdü. Apply diyelim. Şuraya yerleştirirsiniz. Yine bu yazıya efekt verebilirsiniz. Şuraya yazar ismi yazılabilir. Şuraya yılı yazılabilir. Arkaya kitabı özetleyen bir metin eklenebilir veya başka bir resim, küçük bir resim eklenebilir. Yazarın özgeçmişi şuraya eklenebilir. Şuraya bir resim eklenebilir. Yazarın resmi falan. Bu ödevde mümkün olduğunca dolduruyorsunuz kitabı. Tam bir kitap kapağı gibi tasarlayın. Şeyleri kullanın. Bütün yazılara efekt verin, tamam mı? Mesela şurada kullanılan efektler bu yazıya aynen aktarılabilir. Nasıl yapacaksınız? Şurada bakın, şu layer'da şu efektler kullanılmış. Sağ tıklayın. Copy Layer Style var bakın aşağıda. Copy Layer Style'ı seçin. Gelin üst tarafta şu katmana sağ tıklayın. Paste Layer Style dediğinizde şurada kullandığınız bütün style'lar buradaki yazıya da aktarılır. Yani şurada kullandığınız style hatta şu araba katmanına bile aktarılabilir. Bütün katmanlara o kullandığınız style'ları kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Tamam mı? Bu ödevi de mutlaka yani arabayla sınırlı kalmayın. Her konu üzerinde yapın. İki ödev daha verdik. Tamam. Birincisi yazıyı silip oradaki yeni bir yazı yazmak. İkincisi de bu kitap kapağını tasarlamak.